Ne zaman kendimi kötü hissetsem kesif bir rüzgar eser. Akşam ruhsuz ağaçlarda kara kuşlar uçuşup bağırışır ve gökyüzü kurşuni bir hengameyle dolar. Ne zaman aynı soğuk rüzgar esip o kötücül kuşlar yanımda peydah olsa, ruhum yine aynı yalnızlığa ve kedere gark olur. İçe büzülür, durmadan sıkışır. Ve işin kötü yanı şu ki bu kış uzun sürdü ve soğuklar yine uzun sürecek. O soğuk rüzgar ve o kara kuşlar yine her yerde olacak diye yazmıştım ona aylar önce. Şimdi ise koltuğuma oturmuş, pencereden çiçek açmış ağaçları ve yeşil kırları izlerken içimde bir acı bana şöyle sesleniyor. Sonbahar ve kış bir şekilde geçip gitti. Ama insanın yaşamında sonbahar ve kış katmanları sonsuzdur. Biz bu katmanların birinden diğerine geçip dururuz. Bu anlarda yaşamak hiçbir şey vaat etmez artık. Uçsuz bucaksız bir kapısızlığın önündeymişiz gibi hiçbir şeye arzu etmeden geçip gideriz. Çünkü yüreğimiz sevdiği her şeyden biraz öldürülmüş, dilimiz bütün kelimelerden mustarip olmuş, ellerimiz uzandıkları tarafından yakılmıştır.